Kremlin'den bir açıklama geldi. Kremlin'den yapılan açıklamada biz Minsk'te, yani Belarus'a heyetimizi gönderdik. Bu heyet dışişleri yetkililerinden ve Savunma Bakanlığı yetkililerinden oluşuyor ve Ukrayna'yı da görüşmek için Minsk'e bekliyoruz, müzakere için Minsk'e bekliyoruz açıklaması geldi. Buna Zelenski'den gelen yanıtlar var. Hem Zelenski'den hem Ukrayna yetkililerinden gelen açıklamalar var. Zelenski, Devlet Başkanı, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Ukrayna'ya karşı saldırgan tavır içinde olmayan yerlerde müzakereye açığız dedi. Eğer Rusya Belarus topraklarından Ukrayna'ya saldırmayı durdurursa biz yine burada da müzakere yapabiliriz ama aynı şekilde dedi, Ukrayna Devlet Başkanı'nın danışmanı da konuştu ve dedi ki Zelenski'nin pozisyonu aynı, sadece gerçek müzakereler istiyoruz ve müzakere masasında ultimatom istemiyoruz açıklamasını yaptı Ukrayna Devlet Başkanı'nın danışmanı. Ve yine Rus heyeti anlamsız olduğunu bilerek Gomel'e gitti ifadesi kullanıldı ve sonunda da Zelenski Rusya'nın Belarus'ta müzakere teklifini reddetti. Başka bir noktada açık kapı bıraktı müzakerelerin yapılması için. Bu önemli çünkü Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Anadolu Ajansı'nın geçtiği bilgiye göre Volodymyr Zelenski Rusya ile müzakereler için Belarus yerine İstanbul, Varşova, Bakü veya Budapeşte'yi önerdi. Aynı zamanda bir açıklama olarak da Dünya Rusya'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki oy hakkını elinden almalı açıklamasını yaptı. Yani şu anda eğer Rusya kabul ederse bu görüşmeler, bu müzakereler İstanbul'da da olabilir, Bakü'de de olabilir, Varşova'da da olabilir.